Herkese merhabalar. Bugün Dentac Alpha Endo Motor kutu içeriğini ve nasıl kullanıldığını birlikte değerlendiriyoruz. Dentac Alpha Endo Motor kutusunu açtığımızda ilk olarak Endo Motor kullanım kılavuzu ve garanti belgesini görüyoruz. Kutu içerisinde Alpha Endo Motor ile birlikte Angle Druva, buradaki Angle Druva 360 derece dönebilen otoklavlanabilir Angle Druvası ve yanında yağlama aparatıyla birlikte kutu içerisinden çıkıyor ve 2 adet silikon otoklavlanabilir Angle Druva başlığını görüyoruz. Kutu içerisinde onun dışında şarj adaptörünü ve şarj ünitesini görebiliyoruz. Endomotor aynı zamanda Apex Locator olarak kullanılabilmesi için 2 adet dudak kancası ve E klipsi ve bunlarla birlikte de Apex Locator kablosu kutu içerisinde mevcut. Alpha Endo Motor üzerinde gördüğünüz gibi 4 tane tuş mevcut. Bir tanesini ana güç tuşu olarak düşünebiliriz. Onun dışında sağ ve sol ok tuşları ve S butonunu kullanarak Alpha Endomotor'un ayarlarını yapıyoruz. Alpha Endomotor'un arkasında Apex Locator girişi olduğunu da görebiliyoruz. Endomotor'u açmak için bir saniye güç düğmesine bastığımızda karşımıza ana menü çıkıyor. Ana menüye geldiğimizde Preset, Custom ve Setting seçeneklerini görüyoruz. Preset menü içerisine S tuşuna basarak girdiğimizde burada farklı üreticilerin farklı E sistemleri için öncesinde ayarlanmış EE programları olduğunu görebiliriz. Kullanacağınız program içerisine girdiğinizde E'nin RPM ve tork değerlerinin öncesinde ayarlanmış olduğunu ve kullanıma hazır olduğunu görebilirsiniz. Güç tuşuna basarak E'yi kullanım moduna alabilirsiniz. Eğer buradaki ayarlarda herhangi bir değişiklik yapmak isterseniz yine S tuşuna basarak E'nin saat yönünde veya saat yönünün tersine dönmesini seçebiliriz. Sağ sol yön tuşlarıyla RPM değerlerini değiştirebiliriz. 100 RPM'den 1200 RPM'e kadar buradaki değerleri değiştirmemiz mümkündür. Ve yine torku 0.4 Newton santimetreden 5 Newton santimetreye kadar değiştirebiliriz. Apical Action bölümüne geldiğimizde eğer E'ye apikale geldiğinde durmasını istiyorsanız stop seçeneğini, ters yönde dönmesini istiyorsanız reverse seçeneğini veya herhangi bir değişiklik olmamasını istiyorsanız off seçeneğini seçebiliriz. Yine S tuşuyla seçtikten sonra eğer E'ye apikale yaklaştıkça yavaşlamasını istiyorsak Slow Down menüsünden On tuşunu ayarlayarak E'nin apikale yaklaştığında yavaşlamasını sağlayabiliriz. E kanala girdiğinde otomatik olarak çalışmasını istersek Auto Start modunu açabiliriz. Ya da E kanaldan çıktığında otomatik olarak durmasını isterseniz Auto Stop modunu yine S tuşuna basarak açabiliriz. Eğer burada hali hazırda Endomotor içerisine yüklenmiş olan programlardan farklı bir E sistemi kullanacaksak S tuşuna yaklaşık 3 saniye basarak tekrar ana menüye dönüyoruz ve Custom menüsü içerisine giriyoruz. Custom'a girdiğimizde burada M0'dan M9'a kadar yüklenmiş farklı programlar olduğunu görebiliriz. M0 modu cihazın sadece Apex Locator olarak çalıştığı moddur. Örneğin bir T-Endomast E ile çalışacak isem M1 moduna girdikten sonra endomotorun hareket yönünü resiprok olarak belirliyorum. RPM'ini sağ sol yön tuşlarıyla 300 RPM'e ve torkunu da 5 Newton santimetreye ayarladıktan sonra diğer ayarlamaları da yaptıktan sonra yine güç tuşuna basarak endomotorun çalışmasını sağlayabiliriz. Yine buradan çıkmak için S tuşuna yaklaşık 3 saniye bastığımızda ana menüye dönüyoruz. Son olarak ayarlar kısmına geldiğimizde ilk olarak endomotorun otomatik olarak kapanması için gerekli süreyi 3 dakikadan 30 dakikaya kadar seçebiliriz. Ve yine endomotorun kendisini standby moduna almasını istediğiniz süreyi 3 saniyeden 30 saniyeye kadar farklı şekillerde tercih edilebilir. Sağ el veya sol el kullanımınıza göre endomotorun ekranı 180 derece dönebilir. Ve cihazınızı kalibre etmek istediğinizde mutlaka angul durvasının takılı olması gerektiğini söyleyebiliriz. Son olarak cihazın ses volümü tamamen sıfıra alınabilir veya en yüksek 1, 2, 3. güç modlarında kullanılabilir. Fabrika ayarlarına geri dönmek için Restore Defaults'u 10 olarak seçtiğimizde fabrika ayarlarına geri dönüyoruz. Cihazı kapatmak için önce S tuşuna yaklaşık 3 saniye basıp sonra güç tuşuna bastığımızda cihazımızı kapatıyoruz.